Herkese selam. Hey Canlı Tahminler kanalına hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, Kazanmaç TV ile ortak paylaşım yapıyoruz. Aynı videoyu iki tarafa da yüklüyorum. Açıklama kısmında Kazanmaç TV'nin de YouTube kanalı linki var arkadaşlar. Oraya da beğeni atalım, abone olalım. İki taraftan da ikisinden birinde paylaşım yaparız. Ya da ikisinde de yaparız. Yavaş yavaş onu da düzene sokacağız. Arkadaşlar dün yine güzel kazanç sağlandı. Canlı olarak da 7 tanesi geldi zaten. Güzel kazanç sağlandı. Videoyu da biraz geç çekiyoruz. Hem yorgunluk hem de üyelerin kazanç sistemleri daha yeni bitti. Bu nedenle de daha yeni mecbur paylaşım yaptık herkese. Çok yoğun çalışıyoruz. O yüzden de her zaman söylüyorum, üyelik dışında lütfen rahatsız etmeyin. Şimdi olasılık kombinasyon kazanç sistemi olarak bugün de aynı şekilde sizlere 8 tane tahminimiz var. Bu 8 tane tahmini olasılık kombinasyon kazanç sistemi olarak oynuyorsunuz. Kasa kontrol yöntemini değiştirdik. <coughs> Çok pardon. Kasa kontrol yöntemi bildiğiniz gibi arkadaşlar daha önceden 5 çeşit kasa kontrol yöntemi vardı. Bunu 5'ten 3'e indirdim. Daha kolay oldu. Çünkü kasa kontrolü işte ben yok giremiyorum, işte ben anlamıyorum, yapamıyorum vesaire diyenler vardı. Artık yüksek çıkanı sadece verdiğim için normal şekilde kasa kontrol yöntemiyle de oynayabiliyorsunuz. Kasa kontrol yöntemi zaten 3 tane yöntem var. İlk yöntem ilk yarı dakika 30'da gol alıyorsunuz. 0.5 üst ilk yarıya. Bir tane daha alabilirsiniz. Atıyorum 30'da aldınız, 35'te de bir tane alabilirsiniz gol yoksa ilk yarı. Diyelim ki ilk yarı gol oldu. İlk yarı gol olursa da ikinci yarı için dakika 70'te 1.5 üst almaya başlıyorsunuz. Bu da oran arttıkça ekstra kazanç için. Ana tahmininiz zaten 2.5 ama siz 1.5 üstte yine aynı şekilde devam ediyorsunuz. Üçüncü tercih 0-0 biterse de arkadaşlar ikinci yarı için 1.5 üst alıyorsunuz. Toplam gol. Dakika baktınız 55-60 gol yok. Bir tane daha 1.5 üst ekstra olarak alabilirsiniz. Bu da ekstra kazanç alıyor. 3 tane bu şekilde yöntem oldu. Şu anda çok güzel şekilde devam ediyor.
Onun dışında zaten bütün kazanç sistemlerimiz şu anda dün de, bir önceki günde, ondan önceki günde full kazandı. <coughs> Çok pardon. Bununla alakalı zaten bahsettiğim gibi kazanç sistemleri farklı sistem. Burası normal tahmin yorum kanalı değil. Kazanç sistemi kanalı. Bahsettiğim gibi ben de maç yorumcusu değilim. Her zaman bunu söylüyorum. Ben verebileceğim, benim işim matematik. Bunlarla alakalı çalışmalarla, yaptığımız çalışmalarla alakalı. Bizim işlem biraz farklı arkadaşlar. Matematiksel yöntemle çıkıyor. Hiçbir şekilde hiçbir takıma, veriye, hakeme, orana, hiçbir şeye bağlı değil. Yani hiçbir şey yok. Sıfır, sıfırdan maçlar başlıyormuş gibi matematik analiziyle yapılıyor. Bu da tabii biliyorsunuz ki yıllar boyunca bunun uğraşıyla çabaladık. Kazanç sistemleri bu şekilde kuruldu. Genel olarak 21 tane kazanç sistemi var. Sizler sadece 4 tanesini, 5 tanesini biliyorsunuz. Biliyorsunuz ki bahsetmiştim. Yani 100 beğeni olursa, normale dönerse dedim ki skor paylaşımı yapacağım pazar için, ama bakıyorum yine hala aynı şekilde beğeni atmayan çok kişi var. Yani bir şey söylemiyorum artık. Yani bununla alakalı bir tane tuşa basılacak. Kazanç sistemlerini de videonun tamamını izlemeden de hiçbir şekilde kazanç sistemini kimse anlamaz. <coughs> Çok pardon. Şimdi olasılık kombinasyon kazanç sistemi de nedir? Olasılık kombinasyon kazanç sistemi de belirli sayıdaki maçları birbiriyle kombine etmek anlamına geliyor. Bu kombinasyon sıralamasını dilerseniz işte saat sırasına göre oynayabilirsiniz. Dilerseniz de tek çift yöntemiyle oynayabilirsiniz. 1, 3, 5, 7 ve aynı şekilde 2, 4, 6, 8 gibi kombinasyonlar iki sabit bir farklı şekilde üçlü kombinasyonda yapıyorsunuz. Dörtlüde de 3 sabit bir farklı oluyor. Yani iki tane seçtiniz, bir taneyi farklı seçtiniz. Sonra o ikiyi kaldırıyorsunuz. Farklı iki tane seçip aynı şekilde bir taneyi farklı yapıyorsunuz. Üçlü, dörtlü kombinasyonu da aynı. 3 taneyi seçtikten sonra bir farklı oluyor. Tekrardan o 3'ü seçtikten sonra tekrar bir farklı yapıyorsunuz. Yani bütün 8 maçı kullanıyorsunuz arkadaşlar. Bunu yaptıktan sonra sistem misli değerlendirebilirsiniz. Eğer 7 tanesi gelirse 7 tanesini misli değeri olarak kazanç sağlamış olursunuz. Bunun dışında bahsettiğim gibi kombinasyonlarınızı oluşturduktan sonra ondan sonra ben bir tane içinden kupon olarak kendime kupon yapayım diyorsanız bu söylediklerimi yaptıktan sonra yapın. Çünkü benim söylediğim şekilde kazanırsınız. İçinden seçip yani kupon yapıyorsunuz. Zaten direkt oynuyorsanız hayatınız boyunca kaybedersiniz. Bunu zaten devamlı söylüyorum. Kazanç sistemleri farklı olarak. Bu arada Genel olarak şu anda 11 tane olasılık kombinasyon paylaşımı yapmışız arkadaşlar. 11 tane olasılık kombinasyon paylaşımında da 2 milyon 744 bin lira toplam kazanç sağlanmış. Geçmiş videolardan bakabilirsiniz. Her kazanmış videonun da bir öncekinden gerçekliğini kontrol edebilirsiniz. Bununla alakalı da zaten genel olarak sizlere burada bilmeyenler için de tekrardan hatırlatma yapıyorum. Kazanç sistemleri zaten her zaman düzenli şekilde oynadığınız sürece her zaman sizlere kazanç sağlatacak bir sistem. Yeter ki düzenli bir şekilde her gün bu sistemi oynayın. Yüksek oynayanlar için de zaten biliyorsunuz ki çılgın oran ve çeviri sistemimiz var. Olasılık kombinasyon da tabii yüksek kazanç sağlıyor ama onun da yükseği var biliyorsunuz ki çılgın oran. Çılgın oranda yüksek oranlı maçlar geliyor. Onu da topluluk bölümünden bilmeyenler bakabilir. Onunla da zaten inanılmaz güzel kazançlar sağlanıyor. Dün de çeviri sisteminde yine 6 tane canlıda kuponumuz vardı. Zaten sizlere de paylaştığım tahminlerin canlıları, yüksek oranlıları yaptık. Dün de zaten 8'de 7 yaptık biliyorsunuz ki olasılıktaki canlılarda da. Orada da zaten çılgında da aynı şekilde çılgının canlı oranı çeviri sisteminde de 6 tane canlı bahis yaptık. 6'sı da kazandı. Çeviri sistemi katılım süreci nasıl oluyor? Onunla alakalı da tekrar söyleyeyim. Çok yüklü oynayan arkadaşlar, çok yüklü kaybetmiş olan insanlar. Bazı arkadaşlar işte kredi çekip geliyor. Bazısı işte hocam işte bir araba var onu yapsam bu kadar kasayla gelsem nasıl yaparız vesaire diyen var. Şimdi arkadaşlar çeviri sisteminde şöyle bir şey söyleyeyim. Çeviri sistemi kazancı nettir. Yani başarısız olma durumu yok çeviri sisteminde. Nasıl yok peki? Şimdi çeviri sistemi daha önceden ne yapıyorduk? Oynuyorduk. İşte canlı geliyordu, gelmiyordu, geliyordu, gelmiyordu. Şimdi biz onlara istinaden kasa kuponları yapıyoruz. Kasa kuponlarında nasıl oluyor? Şimdi öncelikle çeviri sistemi 105 bin liraya 105 bin kasa 50 bin üyelik şeklinde ve ikinci çeviri sistemi de 210 bin kasayla da 100 bin üyelik sistemi. 105 bin kasayla ortalama 600 bin ile 2 milyon arası kazanç sağlanıyor. 210 bin TL ile de işte 2 milyonla 6 milyon arası kazanç sağlanıyor. Bunun zaten geçmişte örnekleri var videolardan, daha önceki videolardan bakabilirsiniz. Zaten şöyle söyleyeyim. <coughs> Çok pardon. Kazanç sistemlerinde zaten Çeviri sistemi farklı. Çılgın oranın canlısından yapılıyor. Örneğin canlıları oynadıktan sonra ne yapıyorum? Kasa kuponu var. Günlük ortalama 3 tane kasa kuponu oluyor. O 3 kasa kuponu da canlıların dışında da oynanıyor. Yani oradan olmasa oradan oluyor. Oradan en son işte 740 bin lira kazanç sağlandı dün. O da zaten şöyle oluyor. 7 gün bir süreç var. 7 gün süreçte her gün kazananı üyeye gönderiyoruz. Örneğin dünden işte 740 bin lira kazanç sağlandı 105 bin liradan. Şimdi diğerinde yani 210 bin TL'de 210 bin TL'de 1.4 yani 1 milyon 400 bin lira kazanç oldu. Onu da aynı şekilde. Şimdi nasıl oluyor? Şimdi bu kazanç sistemi zaten çeviri sistemi şöyle oluyor. 7 günde ortalama işte 15 bin kasayla işte 105 binden işte 30 bin lira kasada 210 binden 7 güne şeklinde oynuyor. Her kazanan günlük kazancı da zaten karşı tarafa gönderiliyor. Yani genel olarak söylenen rakamın üstünde oluyor. Ben yine de işte 6 ile işte 600 ile 2 diyorum. 2 ile 6 milyon diyorum. Çünkü belli olmuyor. Daha yüksekte kazanç oluyor. Yani bundan öncekinde 2 milyon yerine 4 milyon küsür kazanç sağlanmıştı biliyorsunuz. Yani belli olmuyor. En minimum yani şu ana kadar en az kazanmış miktarla en çok işte kazanmış miktarı ortalamasını ben o şekilde söylüyorum. Yani en son gelen işte birisi vardı. Onun da zaten çok sıkıntıları vardı. Yaklaşık 8 milyona yakın borcu vardı. 2,5 milyonu da iddiada kaybetmiş. Yani bu şekilde kişiler çok var. Bununla alakalı da geliyorlar. Hocam işte 500 bin kasam var, 750 bin kasam var. İşte şu kadar ne yapabilirim, bu kadarı kaybettim. Zaten bu şekilde gelen arkadaşlar oluyor. Bu şekilde de zaten ben her zaman biliyorsunuz ki herkese burada yardımcı oldum. Yardımcı olmaya da aynı şekilde devam ediyorum. Ama her zaman benim herkese aynı şekilde ricam var. Kazandıktan sonra sistemi devam ettirin. Yani para her zaman lazım. Kazanç sağladığınızda bir yerden devamlı gelir gerekiyor. Kazanç sağladığınızda üyeliğinizi, normal üyeliğinizi atıyorum haftalık aldıysanız, aylık aldıysanız 3 aylık, 6 aylık tekrar üyelik alıp zaten biliyorsunuz ki sistem otomatik gönderiyoruz tahminleri. Tıklıyorsunuz, oynuyorsunuz. Onun dışında işinize bakıyorsunuz. Baktınız kuponunuz gelmiş.
Ertesi gün tekrar çekim yapıp kalanını tekrardan aynı şekilde devam ediyorsunuz. Bu şekilde yani kimse ne kadar yaşayacağını da bilemez ve her zaman söylediğim gibi önemli olan yüksek kazanç. Biz yüksek kazancı her zaman zaten burada buluyoruz arkadaşlar. Bu nedenle de kazanç sistemleriyle alakalı da bunu tekrardan söylemek istedim. Tekrardan yeni katılan en son katılımdan sonra toplam 38 kişiye çeviri yaptık arkadaşlar dünden. Her gün aynı şekilde devam ediyor. Zaten bizim kazanç sistemlerini biliyorsunuz. Bilmeyenler için de tekrardan söyledim. <coughs> Şimdi arkadaşlar bugün için tahminleri söyleyip üyelikleri de ondan sonra hemen söyleyelim. Şimdi bugün için 8 tane yine tahminimiz var. Ekranda zaten görüyorsunuz arkadaşlar tahminleri. İlk tahmin arkadaşlar Salernitana karşılaşması 2.5 üst. Stuttgart karşılaşması 2.5 üst. Union Berlin karşılaşması 2.5 üst. Bahsettiğim gibi arkadaşlar canlı da oynayın kasa kontrol yöntemiyle. Onu da tekrardan şimdi söyleyeyim. Chaves karşılaşması karşılıklı gol var. Estoril karşılaşması 2.5 üst. Soçi karşılaşması Zenit'le oynuyor, karşılıklı gol var. Lille karşılaşması 2.5 üst. Son karşılaşma Marsilya karşılaşması 2.5 üst şeklinde. Canlı da oynayın arkadaşlar dünkü gibi. <coughs> Çok pardon. Aynı şekilde canlı oynayın. Canlıda da söylediğim gibi arkadaşlar dakika 30 baktınız gol yok. Hemen ilk yarı 0-5 yapın. Baktınız dakika 35 yine gol yok. Bir tane daha alın. Bekleyin arkadaşlar. Baktınız gol geldi. Gol geldiyse ikinci yarı 1-0 ise dakika 70'e kadar. 70'te de tekrar 1.5 üst gol olana kadar oynayabilirsiniz. Zaten tahminimiz 2.5 üst. O yüzden rahat bir şekilde oynayabilirsiniz. Onun dışında ilk yarı 0-0 biterse de ikinci yarıya arkadaşlar ne yapıyorsunuz? 1.5 üst alıyorsunuz. Baktınız 55-60 yine gol yok. 0-0 aynı şekilde 1.5 üst bir tane de alın yüksek oranla. Amaç o zaten. Hem oradan hem oradan kazanmış oluyorsunuz. Kasa kontrol yöntemi de bu. Değerli arkadaşlar abone olup beğeni atmayı unutmayın. Abone bakın arkadaşlar görüyorum. Yani bilmiyorum yani bu kadar saygısızlık olmaz. Artık söylemekten de yoruldum. O kadar çok kişi var ki giren. Yani normal izlenmenin dışında da girenler var da benim biliyorsunuz ki YouTube kanalı linki ileriye açık değil. Daha açmadık onu. Çünkü diğer kanalın dışında bir kanal daha var. 3 kanalla beraber Kazan Maç TV dışında da bir tane daha kanal var. Onun düzenlemesi de yapılacak. Onun abonesi daha fazla. Normal Kazan Maç'ın dışında buradakinden de daha fazla. Onunla beraber de yapacağız. Zaten Görüyoruz neler olduğunu. Yani genel olarak şu anda yaklaşık 300 kişi var. O 300 kişi yani izlenenin dışında. Onlar da sadece işte giriyor, bir beğeni de atmıyor. Bakıyorum diğer YouTube kanallarından da aynı şekilde giren var. Valla ben YouTube kanalına fark etmez kimin kanalı olursa olsun giriyorsam eğer, izliyorsam baştan beğeniyi zaten atıyorum. Abone de oluyorum. Yani kolay bir şey. Yani abonelik şey bir şey değil. Yani dursun abonelikte abone olmadan hani nasıl oluyor? Bilmiyorum. Bunlar bana göre saygısızlık. Neyse arkadaşlar, kazanç sistemlerinle alakalı, üyelik sisteminle alakalı da kampanya süreci vardı biliyorsunuz ki kampanya süreci sona erdi. Kale tahmini haftalık 4000 TL. Biliyorsunuz ki günlük tek maç katlamalı olarak devam edebiliyorsunuz. Onunla alakalı da zaten günlük tek maç herkesin hayatında bir kurtarabilecek kabiliyette biliyorsunuz ki kale tahmini. İşte 19 paylaşımda 19, 22'de 21, 24'te 24, 26'da 26 her gün paylaşım yapıp sizlere de zaten burada devamlı eski videolardan bilmeyen bakabilir. Kanıtladık. Katlama üyeliği de zaten biliyorsunuz ki katlama üyeliği de aynı şekilde onu da kanıtladık. Katlama üyeliğinde de aynı şekilde en son değişiklikten sonra 3 tercihi çıkarttık. Katlama üyeliği de nedir? Katlama üyeliği arkadaşlar haftalık 5000 TL, ilk hafta, ikinci hafta 10.000 TL'den devam ediyor. Şimdi şöyle 3 tercih gönderiliyor. Örneğin işte ilk yarı 1.5 üst, 2.5 üst karşılıklı gol var. Veya ilk yarı 1.5 üst, 3.5 üst, işte 2.5 üst veya 4.5 üst. Yani 3 tane tercih gönderiliyor. Bu 3 tane tercihi oynuyorsunuz. Oynadığınız tercihleri ertesi güne katlamalı olarak oynuyorsunuz. 2 günlük kazancı zaten ortalama 2000 liradan oynuyorsanız bir tane tercihi zaten 5000 lira gibi bir kazanç veriyor. Diğer iki taneye de koysanız zaten 15-20 bin lira her gün bir kazanç oluyor. İki günden bahsediyorum yani katlamalı olarak. Çünkü kazandığınızı ertesi güne oynuyorsunuz 2-2. Bu şekilde de minimum zaten 500 TL'den 30 bin ve üzeri kazanç sağlıyor. 1000 TL'den de işte aynı şekilde 60 bin ve üzeri minimum kazanç sağlıyor. Bunun dışında olasılık kombinasyon kazanç sistemi. Olasılık kombinasyon kazanç sistemi bahsettiğim gibi zaten olasılık kombinasyon sistemini her zaman aynı şekilde verdik. Yine aynı şekilde haftalık 15.000 TL arkadaşlar olasılık kombinasyon. İlk haftada 5000 TL başlangıç, ilk kazançtan da 5000 TL şeklinde yapıyoruz. O haftalık o da o ilk hafta 10.000 TL'den yararlanmış oluyorsunuz. Çılgın oranda arkadaşlar haftalık 25.000 TL normal fiyatı. Onda da başlangıç 12.500 TL, ilk kazançtan da 12.500 TL şeklinde Bu şekilde devam ediyorsunuz. Kasa kuponlarımız devam ediyor. Kasa kuponlarımız şu an çok çok iyi gidiyor. Yüksek oranlı kasa kuponu da yaptık. Yüksek oranlı kasa kuponumuz da şu anda 9'da 6 devam ediyor. İşte en son 168 oran tutturduk onda da alakalı. Bu da ekstra üye olduktan sonra ekstra olarak satın alıyorsunuz. Zaten ortalama 5000 veya 10.000 TL tavsiye ediyoruz bassın diye. Bu şekilde de diğer üyeliklerinde kazancı çıkmış oluyor. Yani şöyle söyleyeyim, çılgın oranda 3 gün örneğin kazanç olmuyorsa işte o kasa kuponlarından zaten genel kazanca baktığınızda yani normalde sadece kasa kuponundan işte 3 günde 4 günde sadece 5000 lira oynayarak 150-200 bin lira kazanan şu anda oldu. Tabii ki düzenli olarak satın alıyor. Ekstra olarak çünkü o kuponlar üyelik dışında normal kasa kuponu 5000 TL, yüksek oranlı olan 10.000 TL. Kasa kuponunu 2 tane alabiliyorsunuz günlük en fazla. Yüksek oranlı da zaten bir tane veriliyor. Bu şekilde devam ediyor. Bu da ekstra kazanç sağlatıyor. O da şu anda mesela son 2 günde 200 bin liraya geçti 5000 liradan sadece oynayarak. Değerli arkadaşlar, her zaman söylediğim gibi hayatınızda iyi şeyler yapın ki arkasından iyi şeyler gelsin. Dünyada, hayatımızda iyilikte, kötülükte her zaman bulaşıcıdır. Konuştuğunuz kelime dahil hayatınızda önemlidir. Çünkü her şey bulaşıcıdır. Siz saygıyla yaşayın. Saygıyla yaşadığınız sürece ve iyi olduğunuz sürece karşıdaki insan istediği kadar kötü olsun, size bulaştırmaya çalışsın kötülüğünü. Bu kötülüğe hiçbir zaman kanmayın. Kötü olmayın çünkü karşı taraf size kötülüğünü bulaştırdığı zaman karşı taraf iyi olur, siz kötü olursunuz. Bunu asla unutmayın. Hayat bu şekilde değişerek devam eder. Karakter, kelime, üslup aynı şekilde birbirine insanların bulaşıcıdır. Karşı tarafın anlattığını nasıl hemen başkasına anlatıyorsanız bu da gerçektir arkadaşlar. Bunlar özel araştırmadır ve ben her zaman sizlere burada neyse onu söylemişimdir. Bunlar önemli şeyler. Değerli arkadaşlar, her zaman söylediğim gibi dünyada sağlıktan önemli hiçbir şey yoktur. Herkese teşekkürler. Bol şanslar, bol kazançlar diliyorum. Sağlıcakla kalın.